Merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. Hani size bir tane video yapmıştım.
Son günüme kadar, kalp durana kadar.
Böyle bir video yapmıştım. Böyle TVMan'le ilgili. Artık da Futbol 66'yı attı. Bakın, belki mutlu olabilirsiniz de. Burada kimin sesi var bakın. İzleyin. Artık Titan TVman geldi. Çok güçlü olabilir. Artık Titan TVman aramıza geldi.
Hadi oğlum.
Bakalım daha neler olacak. Görüşürüz.